Saklıyorsun o hergeleyi.
Bak Fuat oğlum, senin de benim de ondan kurtulmamız için bir tek çare var.
Neymiş o?
Ona boş bir kağıda barnak bastır, benden 10.000 lira al.
10.000 lira mı? Neden parmak basacak kağıda?
Başıma bela oldu. Onu kağıda alırsam rahat kovarım.
10.000 lira böyle bir bela için az.
15.000 ama beş para fazla vermem. Evde de bedava oturursun, tamam mı?
Tamam ama ben o hergeleyi görünce boğarım.
Oo, kendini tut, onunla dost olurmuş gibi yap. Kağıda barnağı bastır, paran hazır.
Bugün bendensiniz. Yiyip için hadi bakalım.
Ulan Şakir, o akrepli hacıyı da yola getirdin ya, helal olsun ha.
Şakir bu abicim. Salatalık gibi görünüyor ama aslında uyanık çocuktur ha.
Zaten ben olmasam hacı iflas eder.
Tabii.
Dükkanı ben çeviriyorum.
Tabii.
Veresiye defterini kiloyla satmandan belli. Hadi şerefe.
Ver ulan Fuat geliyor.
Ne?
Artık seninle barışmak istiyorum.
Demek pes ettin ha? Bunların yanında pes de bakayım.
Pes abicim.
Aferin lan şişko. Bir daha akıllı ol, ayağımın altında dolaşma, ezerim ha.
Dolaşmam.
Beni gördüğün yerde köpek kovalar gibi kovalama, tamam mı?
Kovalamam.
Yani şimdi biz ahbap mı olduk?
Evet, ahbaplığımızı bu kağıtla mukavele haline getireceğiz. Arkadaşlar da şahit olacaklar.
O zaman hiç kavga etmeyecek miyiz?
Etmeyeceğiz. Yalnız bir parmak basacaksın.
<laughs>
Kuvvetli bir parmakla aramızdaki her şey hallolmuş olacak, tamam mı?
Nasıl olur ya? Parmak atarsam gene kavga ederiz. <laughs>
Parmağı at.
Ya kızarsan?
Hı hı, kızmam.
Bana bak. Ya <laughs> şişkocuğum, sahiden kızmaz mısın he?
Kızmam canım kardeşim.
Yok yani, belki kızabilirsin.
Kızmam şeker kardeşim. Bas parmağı.
O zaman benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Aa! Parmak ha! Bana ha! Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
Sen at demedin mi ya? Biz de attık.
100.000 lira avantan bile olsa parçaladım seni! Buraya gel, geç! Gel lan buraya!